Arkadaşlar şimdi kızlara sürpriz yapacağım. Slime malzemeleri aldım geldim. Bakalım ne tepki verecekler. İçeride onlar televizyon izliyorlar. Kızlar.
Efendik.
Bakın size ben ne getirdim.
Anne.
Slime malzemeleri.
Slime mı yapacağız?
Evet. Erva slime yapmak ister misin? Ha?
Şurayı da şöyle katladık mı?
Tamam, onu bir durdurun kızım.
Bu tarafı da şöyle kıvıralım.
Slime malzemeleri var burada kızlar. Bakın. Bakmak ister misiniz?
Olur.
Rengi de çok güzel. Şehda gel sen de bak kızım.
Hem de mor. Çok güzelmiş.
Evet. Erva hangi renk?
Anne ben sabırsızlandım. Hemen başlayalım mı?
Şehda sen de bak. Tamam hadi başlayalım o zaman. Kuralım masamızı.
Bence de.
Tamam mı Erva'cığım? Yapalım mı slime?
Ver anne. Çok güzel. Ben hemen malzemeleri hepsini getireyim, olur mu anne?
Olur.
Siz de masayı kurun.
Tamam hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar şimdi başlıyoruz.
Bir saniye.
<laughs> Nereye gittin Aysima?
Şunu açacağım, çok terledim.
Evet çok sıcak gerçekten.
Ben de.
Evet çok sıcak.
Şimdi arkadaşlar malzemelerimizi sayalım.
Erva.
Bir tane tıraş köpüğümüz.
Tamam.
Sonra boraksımız. Boraksımız için su. Boraksımız için kaşık.
Kaşık.
Normal karıştırmak için kaşık.
Ve slime'lar.
Ve sıvı yapıştırıcı, yani tutkalımız işte.
Tutkalımız var. Nasıl yapılacağını biliyor musun Aysima?
Evet.
Evet.
Tamam hadi bakalım.
Şimdi açalım.
Başlayalım.
Erva ben açayım Erva. Ay.
<laughs> Dikkat edin ya.
Oy.
Ben de edeceğim.
Al bakalım, dök sen bunu. Ben de hemen bir tane açıyorum.
Evet açın beraber.
Sık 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 sık.
Sıkın güzelce. Sıkın sıkın sıkın.
Erva dedim ki, Erva mor daha güzel dedim. Annem bize oradan fotoğraf attı. Çok güzel oldu.
Hadi hadi. Kapaklarını komple açsaydınız keşke.
Böyle daha eğlenceli oluyor. Sık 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 sık. Ver bakayım ben sana başka.
Şehda da istiyor. Bir tanesini verir misiniz Şehda'ya?
Sen tut bunu. Al bakalım.
Kuzucuğum benim. Salla Şehda bakayım var mı içinde?
Al. Bitirdi bitmedi.
Bitti bitti. <laughs> Bitti.
Nereden bitiyor?
Tamam al anneciğim bak sen de buna. Hop aferin.
Çok garip garip sesler çıkıyor.
Kapağını komple aç annem istersen.
Böyle daha eğlenceli oluyor.
Tamam.
Benim aç bunun.
Bunu da dökelim şeyden. Bunu da sen dökmek ister misin? Bekle Erva döksün onu. Ver ablacığım.
Tutamıyorum ama.
Hı, görelim biz buradan. Pembe ile mor gibi oldu ama renk tonlarını tutturamadım. Aynı gibi duruyordu arkadaşlar.
Ben de mor.
Biri pembe biri mor oldu gibi geliyor bana.
Olsun. Bence büyük ihtimalle mor olacak.
Bakalım.
Mor.
Bekle ben sana vereceğim.
Mor.
Şimdi Şeyda. Tut ablacığım bunu.
Tut Şeyda'cığım. Dök, sık annem. Sık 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 sık.
Neyse.
Aferin. Bakalım ne kadar çıkacak.
Kalanını da ben dökeyim.
Tamam.
Ben de ben de.
Al bunu da dök, sen dök. Bunların diplerinde kaldı. Bakın. Ama bunlar dökülmüyor.
Tamam, kapaklarını açıp dökebilirsin kızım. Hı. Tut öyle, elinde tut birazcık. Tut.
Şöyle. Sen bunu böyle tut Erva.
Erva sen onu tut annem. Ablan onun kapağını da açsın.
Sıkma tamam mı? Sıkma sıkma.
Sıkmana gerek yok kızım.
Niye?
Öyle akacak o. Açalım hemen.
Ay ben niye bunu yiyorum?
Hadi bakalım. Güzel bir slime çıkar diye düşünüyorum. Biraz az mı oldu Aysima?
İnşallah. Bilmiyorum ki. Yeter ya.
Erva çok sallama anneciğim. Tut bak, o tutkal kızım.
Sallama abla. Tamam.
Öyle.
Yeter o bitti bitti. Bakayım.
Tamam.
Bunda da kaldı.
Evet arkadaşlar.
Bunları ayarladık.
Tutkalların hepsini boşalttılar.
Şimdi boraksı.
Boraksı katacağız, suya karıştıracağız.
Boraksı hazırlayacağız. Sonra bunu ablacığım öyle yapma, kırılır.
Ben de diyeceğim ama.
Bunu
Tamam Aysima'cığım ayarla. Kardeşine ver anneciğim.
karıştırsın.
O karıştırsın. Birazcık daha katabilirsin.
Yeter değil mi?
Yeterli anneciğim. Yeter, kat onu. Erva'ya ver şimdi karıştırsın.
Güzelce taşırmadan, tamam mı? Al bakalım.
Dikkat et dökülmesin, tamam mı Erva'cığım?
Ben de bunu bir karıştırayım.
Şeyda sen de bekle annem. <laughs> Güzel bir arkadaşlar.
Yani koyu mor oldu böyle.
Mor gibi, pembe gibi değişik bir ton oldu ama mürdüm gibi.
Şey galiba iki tane pembe, iki tane mor vardı. Baksanıza.
Evet anneciğim öyle almışım. Hiç fark etmedim ya. Aynı gibi duruyordu kutunun içinde ama.
Olsun. Yine de mor çok güzel oldu.
İnşallah biraz fazla çıkar.
Ben tutayım mı?
Bakın.
Karıştır kızım.
Yeter mi?
Yok, o eriyecek anneciğim içindeki. Bakabilir miyim ben? Bir dakika anneciğim ver bana bir.
Rengi çok güzel oldu arkadaşlar. Baksanıza.
Hani bakalım. Evet gerçekten rengi çok güzel. Dur bakalım annem. Aysima.
Şöyle.
Güzelce yapabileceksiniz değil mi?
Ben karıştırayım onu.
Ben de bunu da istiyorum sanki. Anne bunu ben de onu
Tamam. Şeyda bekle anneciğim.
Bekle, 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 bekle bir saniye.
Şu boş kutuları kaldırayım mı kızlar?
Olur anne. Bekle, tut bunu. Güzelce tamam mı? Taşırmadan.
Ay ben de.
Tamam, tamam Şeyda sen de anneciğim bekle bir.
Böyle kenarlarına yap, ortadan karıştır. Ben de bunu arkadaşlar
Heh.
Oo, nasıl oldu?
eriteyim.
Eriyor mu?
Evet.
Biraz daha karıştırırsak eriyecek gibi.
Aynen. Çok az kaldı.
Tıraş köpüğünü önce mi katıyorduk sonra mı Aysima?
Şimdi bunu yapalım. Onu ben ayarlayayım.
Anne bunu
Bunu tıraş köpüğünü kattıktan sonra boraksı katacağız.
Öyle miydi?
Evet.
Ben verdim.
Uzun zamandır yapmıyorum ben arkadaşlar.
Ben verdim.
Tamam, Şüheda da karıştırsın bir tane Erva'cığım. Ver anneciğim. Veriyoruz bir tane. Ver anneciğim. Şüheda karıştır anneciğim. Dökmeden ama, tamam mı? Aysima'cığım eridi mi?
Eridi.
Tamam. Şimdi sen kattıkça ama önce sanki şey yapıyorduk Aysima.
Şimdi
Boraksı mı katıyorduk?
hayır, önce tıraş köpüğü sonra boraks.
Tamam.
Ablacığım bir ver.
Şüheda'nın önünden alamayacağız. Bir saniye. Şüheda bekliyorsun. Bekliyorsun.
Kız kız elin girecek. Tıraş köpüğümüzü sıkalım arkadaşlar.
Ben sıkacağım.
Evet, şimdi tıraş köpüğünü sıkıyoruz arkadaşlar.
Bekle bekle.
Erva sen sıkamazsın. Sen de al karıştır anneciğim.
Ne bakayım annem?
Al bakalım kızım.
Ay çok güzel.
Sık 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 Aysima, sık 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 sık. Erva karıştır kızım. Karıştır karıştır karıştır. Erva çorba gibi yapacaksın. Aysima ver ben sıkayım anneciğim.
Yeterli. Dur bekle, ben 2 dakika bir ayarlayayım, tamam mı Erva? Hemen vereceğim. Anne ben...
<laughs>
Anne yetmez mi yani? Güzel olacak böyle.
Evet.
Hadi gel Erva, beraber karıştıralım hadi.
Oley.
Yeter.
Tamam hadi bakalım.
Karıştır karıştır karıştır.
Karıştırın bakalım.
Karıştır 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 karıştır.
Güzel bir açık bir pembe olacak galiba.
Anne.
Evet.
Tamam sen de yapacaksın. Bekle kızım.
Bekle, kenarlarını toplayayım, hemen vereceğim sana.
Bekle Erva. Ablam bir ayarlasın.
Anne ben tutacağım.
Tamam.
Tamam ondan sen ayarlayacaksın, tamam mı?
Ay çok güzel, böyle toz pembemsi gibi bir şey oluyor.
Oh. Toz pembe gibi bir şey oldu arkadaşlar. Bakar mısınız?
Tıraş köpüğü kattık ya, onun rengini aldı.
Rengini aldı evet.
Bence güzel de oldu. Hemen bir şöyle karıştırayım bütün. Aa bakın.
Bak çok güzel. Dalga dalga. Ebruli gibi oldu Aysima.
Neyli?
Ebruli.
He, o şey sanatı.
<laughs> Ay çok güzel oldu.
Gerçekten çok güzel.
Ay. Çok güzel.
Dur kız.
Ben de oynamak isteyeceğim.
Hayır anne. Bu sana göre değil.
Evet.
Hayır.
Ver bakalım bir de ben yapayım. Bir de ben yapayım.
Tamam hemen şöyle yapayım.
Bir tane, bir tane, bir tane.
Hayır.
Hadi hadi hadi. Bir tane de ben yapayım.
Arkadaşlar baksanıza elime.
Tut bakalım şeyi.
Evet.
Tamam bekle anne yapsın. Bakın altlardan morlar da geliyor.
Evet.
Ay çok güzel oldu arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar bunun boraksını ayarlamak önemli biliyorsunuz.
Aynen.
Şimdi biz onu ayarlamasını yapacağız.
Ben onu tutacağım onu ben.
Evet. Aslında hemen ayarlayıp gelelim mi?
Olur.
Anne ver ver.
Ay çok güzel akıyor. Evet Aysima'cığım hadi.
Wow. Erva da bir kere karıştırsın, o da çok istiyordu.
Açık bir pembe oldu arkadaşlar. Toz pembe.
Aynen toz pembe gibi, bebek pembesi gibi bir şey oldu.
Evet.
Rengi gayet güzel ama.
Ay çok güzel.
Pofuduk pofuduk.
Aynen. Hadi bakalım Aysima'cığım boraksı katıyoruz.
Hadi.
Evet.
Erva yavaş yavaş ama. Aysima ver Erva bir tane katsın kızım.
Al bakalım.
Aysima sen de hemen karıştırmaya devam ediyorsun, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Erva'cığım ha. Kat anneciğim. Kat Aysima, karıştır.
Hiç yapamadı.
O kattıkça sen karıştır kızım.
Tamam.
Ben de.
Sertleşecek. Erva'cığım bana ver annem. Tamam.
Anne şimdi ayarlasın ablacığım.
Ben ayarlayalım.
Aferin.
Ben ayarlayayım.
Oo katılıyor. Ay katılaşıyor.
Kasılmaya başlayacak o zaten. Başladı mı?
Evet. Fazla katmayalım çünkü çok sert de olmasın. İlk başta şöyle bir karıştıralım.
Evet evet, yumuşak olsun.
Ay gerçekten bakın oluyor. Bakın.
Ben karıştırayım mı Aysima, istersen sen kat.
Şöyle kenarlarını alayım.
Ben de tutayım. Sen yaparsan anne, ben de tutayım.
Armam.
Anne.
Efendim kızım.
Yaptı bunu.
Evet arkadaşlar, ben şimdi devraldım görevi.
Katayım mı? Aynen. Çünkü sertleşmeye başladı. Katayım mı anne?
Evet arkadaşlar.
Bekleyin bir kızım.
Şu altlarına katayım. Kolayca çıksın.
Şöyle gösterelim ama.
Güzel oldu.
Bence zaten de sesi oldu.
Ay bakın bakın bakın.
Pamuk gibi. Pamuk gibi. Anne onu ben de atmak istiyorum.
Kattık ablacığım.
Az o. Ama
Tamam.
Çok güzel oldu.
az o. Ama bu az.
Bakayım.
Az.
Oluyor değil mi?
Evet oluyor.
Bak.
Bir tane de ben yapmak.
<laughs> Ha, çok güzel. Şimdi bekliyorsunuz.
Bir tane de ben yapmak istiyorum.
Ben toparlayacağım. Bekle Erva'cığım. Toparlayayım annem hepsini.
Bak ben de bir şey yapmıyorum şu an.
Bekle bak, ablan da yapmıyor, tamam mı? Bekleyin şimdi. Hop, toparlıyorum hepsini kızlar.
Ben elimize krem getireyim mi?
Olur, yapışmasın diye.
Yapışmasın diye.
Hı hı.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bayağı da çok bir slime'ımız oldu bizim.
Bence de.
Ama birazcık sert oldu.
Ben bunu da diyeyim.
Ya da ilk olduğu için, daha yeni yaptığımız için öyle oluyor sanırım.
Öyle bitiyor. Ben mı?
Tamam mıdır?
Erva hemen şimdi.
Ay Aysima yapışıyor elime.
Dur anne, krem getiririm o yüzden.
Tamam.
Hemen. Getir ablacığım elini aç.
Ellerinizi kremleyin güzelce.
Evet, getir diğer elini.
Tamam, ay <laughs> uçtu.
<laughs> Getir, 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 getir. Tamam, ovala dışına da sür.
Her yerine sür Erva'cığım, tamam mı?
Yapışmasın çünkü.
Boraksla işimiz bitti bence.
Ben
Bence de ben şimdi hemen onu kaldıracağım.
Şueda'yı da verin kızlar.
Şuraya, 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 şuraya.
Sen de mi oynayacaksın?
Hoppa.
Evet, o da oynayacak annem.
Hoppa. Hadi sür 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 böyle böyle yap.
Ben
Tamam mı?
Evet. Şöyle güzelce sürün her yerine.
Hadi bakalım. Eğer biraz cıvıksa şey yapacağız.
Yok. Bir bakayım ben.
Aynen.
yapışmıyor mu?
Güzel galiba.
Onu masada birazcık yoğur Aysima.
Anne şunu kaldırabilir misin?
Boraksı da alayım kızım.
Evet, iyi olur.
Bunları hep kaldırayım ben.
Ay acaba masayı da birazcık krem sürsek yapışmasın diye.
Yo, gerek var mı?
Bilmiyorum ki.
Tamam, birazcık yap bakalım bir.
Bir kere de ben yapmak istiyorum.
Dur ablacığım bekle.
Tamam, beraber yapacaksınız kızım.
Hı hı.
Bir saniye bekleyin.
Biraz da şöyle. Ama rengi çok güzel oldu bence.
Evet, toz pembe, şeker pembesi gibi değişik bir renk oldu ama güzel oldu.
Bakın. Bakın hadi.
Ha, şimdi yapın. Dokun Erva.
Evet çok güzel ve pofidik.
Dokun bakalım.
Pofuduk oldu.
Pofuduk. Ay, popur popur arkadaşlar.
Şimdi bakın ben şimdi ne yapacağım.
Ne yapacaksın?
Ben çok görüyordum. Hemen bir denemek istiyorum.
<laughs> Şuheda'ya da verin.
Şeyler de verelim. O üstüne bir dakika hemen vereceğim Şuheda. Şunu bir deneyeyim.
Yumuşak mı? Biraz boraks katalım mı?
Ah.
İyi mi?
Yumuşak yumuşak gayet iyi. Ama bir saniye olmadı.
Ah. Elime yapıştı.
Çok güzel arkadaşlar rengi.
Elime yapışıyor anne bu.
Yok yapışmıyor ablacığım.
Yapışmıyor anneciğim.
Bak yapıştı.
Çek.
Çek anneciğim hızlıcana. Krem sürmedin mi eline?
Sürdüm sürdüm. Şimdi bu biraz şey oldu. Şimdi ilk yaptık ya biraz yumuşatmamız gerekiyor.
Tamam.
Ama bana da ver.
Şuheda, Şuheda ne yaptın?
Şeyda.
Oo Erva çok güzel. Erva yoğur anneciğim onu biraz yoğur, biraz sert kıvamını alsın.
Bakın bu yumuşadı şimdi.
Yumuşadı değil mi? Bak Erva'nın elindeki de öyle olacak. Daha yeni yapıldığı için kendine gelmedi slime. Ha Erva oyna anne. <laughs> Erva.
Yapışıyor bak.
Aysima hamur açıyor sanki arkadaşlar.
Şimdi ben bir şey yapacağım. Patlatacağım bunu.
Tamam ama bir şu Eda'nın ellerini kremlesene Aysima.
Kremlemiştim. Getir ablam.
Ama demek ki elindeki slime'ları al anne.
Benimki de. Benimki de.
Tamam.
Dur dur dur.
Ama benimki de.
Hadi bakalım.
Tamam getir ablam. Şöyle getir.
Arkadaşlar slime'ımız çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Rengini de
Ben çok beğendim.
Ben de.
kıvamı da güzel oldu bence. Ne çok katı ne çok cıvık.
Evet. Cıvık.
<laughs>
Olmadı ya şey. Çok mu şey yaptım?
Ama bana da ver.
Fazla mı aldım?
Erva yap anneciğim sen de. Tamam, senin önündeki slime'ın var ya kızım.
Bana da ver.
Sen de onunla yapabilirsin Erva.
Bana öyle vermiyor.
Bende de var.
Ama önünde sen kendin alabilirsin anneciğim.
Ben de oradan aldım.
Buna yap. Buna.
Ha aferin Erva'ya.
Buna da yaptım.
Erva yap yap bakalım ne kadar uzuyor. Arkadaşlar bakalım slime'ımız ne kadar uzayacak. Ben de bir elimi küçük bir kremleyeyim o zaman. Erva getir bakalım anneciğim. Getir bakalım bir.
Bakın şimdi hoppa.
Getir.
Yumuşat.
Hop hop. <laughs> Bekle şimdi Erva. Ben onu alacağım. Yukarıya doğru uzatacağım. Tamam mı?
Bakın şimdi sese bakın.
Bakalım ne kadar akacak arkadaşlar.
Aa gelmedi sesi.
Erva geliyor. Aysima yavaş yavaş.
Bunu biraz yumuşatmamız gerekiyordu.
Bir tane de ben yapmak istiyorum.
Nasıl?
Bekle ben bunu hemen bir yumuşatayım. Ver anne. Şununki gibi yapayım.
Ben sen.
Al.
Hop. <laughs>
Ay bakın çok güzel.
Evet, top gibi oldu ya.
Ama sen de onunla oyna.
Hı hı.
Ben makarna yapıyorum.
Erva ne yapıyorsun? Arkadaşlar Erva ne yapıyorsun Erva? Makarna mı? Hay salıncak gibi yaptın Erva. Oo, Erva'nınki çok güzel uzamaya başladı.
Allah.
Erva tut öyle. Tutuyorum tamam mı Erva'cığım? Uzayıp geliyor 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 arkadaşlar.
Şimdi hazır mısınız?
Arkadaşlar uzuyor uzuyor. Bakın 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 geliyor. Erva çok güzel. Kıvamı çok güzel oldu.
Bakın.
Dur şuraya.
Bırak bakalım Aysima. Çok çekmeden anneciğim. Dikkat et. Dikkatli dikkatli.
Bana da yapın.
Anne çekme çekme.
Tamam.
Bana da yapın.
Tamam sana.
Kolum yarıldı.
Bana da yapın.
<laughs> Tutamadık. Getir Erva. Seninkini yine ip gibi uzatalım mı Erva? Yap hadi biraz önceki gibi. Yap kızım.
Dur ben yapayım.
Yap hadi aşkım.
Çok güzel, rengi de çok güzel oldu bence.
Evet gerçekten rengi gerçekten çok güzel oldu. Erva ver şimdi anne. Bakayım yukarıya tutayım. Ha sen yapacaksın. Ayağa kalkıp yapman gerekir o zaman. Sandalyeden ayağa kalk Erva'cığım. Aşağıya doğru tut. Şüheda sen kalkma. Şüheda sen sakın kalkma. <laughs> Erva'nın slime'ı çok güzel arkadaşlar. Ay.
Aynen.
Çevir çevir salla salla salla.
Ben de.
Sen de kalkacaksın.
Doya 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 doya.
Şüheda sen de o hamurunla oyna anneciğim.
O da bitmedi işte de arkadaşlar.
Evet. Ne yapacaksın Erva? Ay Aysima ne yapmaya çalışıyorsun? Söyle beraber yapalım.
Evet, bakın bir dakika şimdi şunu açalım anne.
Bana da yapın.
Şimdi şunu böyle açacağız, koyacağız. Bakın şöyle göstereyim.
Kremi kaldırayım mı kızım?
Kaldır anne kaldır. Gerek yok çünkü şu an.
Tamam mı?
Mesela bunu yaptık ya böyle.
Bana da yap.
Kapatamadım ki.
Ama bana da yap.
Bekle. Şimdi böyle yaptık ya.
Evet.
Yapamadım.
Çıkar annem sen de buraya koy. Sen de buraya koy Şüheda.
Şöyle. Böyle yaptım.
Şüheda.
Sonra yapıyorum ve balon olması gerekiyor.
Haş balon olması gerekiyor. Aysima çok yavaş yapıyorsun kızım.
Sonra böyle şöyle çok güzel ses çıkması gerekiyordu.
Tamam yavaş yapıyorsun.
Ay bu yaptım bunu.
Sen ne yapacaksın?
Bunu hızlı yapalım.
Şüheda ne yapacaksın? Ayağa niye kalktın?
Kız otur otur.
O da benim de bir yapacağız.
Evet Aysima becerebildi.
Bana yapmadı.
2, 3. Oldu. Bak birazcık olmaya başladı.
Evet. Bakın şimdi.
Bana da yap.
Bakın susun.
Çok güzel. Ay çok güzel çatır çatır ses çıkıyor.
Şimdi benden de.
Hadi.
Arkadaşlar biz size hoşça kal diyoruz.
Aynen, biz oynamaya devam.
Kızlar oynamaya devam edecek. Çünkü Şuheda da hamurla slime'la oynamak istiyor. Ben de ona yardım edeceğim.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın.
Ondan olmuyor. Unutmayın. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Çintine basmayı unutmayın.
Görüşürüz arkadaşlar. Sonraki videomuzda bakalım ne olacak. Hoşça kalın.
Evet, hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay. Bay bay.